Merhaba arkadaşlar, ben Meryem. Bu videomda sizlere Python'da input komutuyla kullanıcıdan aldığımız girdiyi kontrol etmeyi, sorgulamayı göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, eğer az önce ne dediğimi tam olarak anlamadıysanız şimdi vereceğim örnekle daha iyi anlayacaksınız. Örneğimiz şu. Toplama işlemi yapma programımız olsun. Kullanıcı iki tane sayı girsin. Sonra da bu sayıların toplamı ekrana yazdırılsın. Basit bir program. Şimdi bu programın kodlarını yazıyorum. İlk olarak sayı bir diye bir değişken oluşturuyorum. Ve bunun değerini kullanıcıdan alacağımız için input komutunu kullanıyorum. Buraya da birinci sayıyı giriniz yazıyorum. Sonra da bu kodu kontrol C ile kopyalayıp kontrol V ile alt satıra yapıştıralım. Bu sefer sayı birin adını sayı iki olarak değiştireceğim. Yani yeni bir değişkenimiz olacak. Sonra da buraya birinci sayı değil ikinci sayıyı giriniz yazacağım. Şimdi bu şekilde iki tane sayıyı da kullanıcıdan almış olduk. Sonra bu sayıların toplamını sonuç diye bir değişkene atayalım. Bunun değeri sayı birin integer haliyle sayı ikinin integer halinin toplamı olsun. Bu şekilde başlarına integer yazdım. Çünkü input komutuyla kullanıcıdan bir değer aldığımızda bu değer değişkene bir string veri tipi olarak atanıyor. Yani yazı veri tipi. Yazıları da matematiksel olarak toplayamayacağımız için bu şekilde integer'a yani tam sayıya çevirmemiz gerekiyor. Sonra da print komutuyla ekrana sonucumuzu yazdıralım. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. Program benden ilk önce iki tane sayı isteyecek. Sonra da bu iki sayıyı toplayıp sonucu ekrana yazdıracak. Birinci sayıyı dört, ikinci sayıyı da altı olarak giriyorum. Ve gördüğünüz gibi on sonucunu aldım. Programım normal bir şekilde çalışıyor. Ama bir de şöyle bir şey deneyelim. Birinci sayıya mesela yine dört giriyorum. İkinci sayı içinse sayı olmayan bir değer girelim. Mesela merhaba yazalım. Gördüğünüz gibi hata alıyoruz. Çünkü burada diyor ki merhaba bir integer'e yani tam sayıya çevrilemez. Şimdi arkadaşlar, eğer böyle hataları almak istemiyorsak işlemlerimizi yapmaya başlamadan önce buradaki kullanıcıdan aldığımız girdilerin bizim istediğimiz şekilde olup olmadığını sorgulayabiliriz ya da kontrol edebiliriz. Bunun için try except komutlarını kullanabiliriz ama ben bu komutları bir sonraki videomda anlatacağım. Bu videoda ise kullanıcı girdisini kontrol etmenin farklı yollarından bahsedeceğim. Şimdi daha kolay olsun diye sadece bir değişkenimiz olsun. Sayı diye bir değişken. Bu değişkenin değerini kullanıcıdan alacağız.
Bir sayı girin. Şimdi ise kullanıcının girdiği değerin bir sayı olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bunun için if komutunu kullanacağım. Eğer sayı yazıyorum. Sonra da nokta koyup isDigit komutunu kullanıyorum. Parantez açıp kapatıyorum ve iki noktamı üst üste koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bu isDigit komutu burada verilen değer bir sayı mı diye kontrol ediyor. Yani biz bu satırda buradaki sayı değişkeninin değeri bir sayı mı demiş oluyoruz. Eğer sayıysa program ne yapacak? Ekrana bir sayı girdiniz yazacak. Ama eğer girilen değer bir sayı değilse bu sefer de else komutunu kullanıyorum. O zaman da ekrana bir sayı girmediniz yazacak. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. Sayı olarak bir sayısını giriyorum. Gördüğünüz gibi bir sayı girdiniz diyor. Ama eğer buraya bir sayı yerine mesela merhaba yazarsam gördüğünüz gibi bir sayı girmediniz yazıyor. Yani kodumuz bu şekilde çalışıyor ve burada ne yapmış olduk? Kullanıcının girdiği değerin bir sayı olup olmadığını kontrol etmiş olduk. Ayrıca biz bu tarz kodları bir döngü içine de alabiliyoruz. Yani eğer kullanıcı bir sayı girmediyse bir sayı girmesini isteyip kodun devam etmesini, tekrarlanmasını ve eğer kullanıcı bir sayı girerse programın durmasını sağlayabiliriz. Bunu da while döngüsüyle yaparız. Deriz ki girilen değer bir sayı olmadığı sürece. Yani burada not kullanırım. Burada değil anlamı katıyor buraya. Sayı nokta isDigit. Yani sayı değişkenimin değeri bir sayı değilse ne yapsın eğer girilen değer bir sayı değilse? O zaman ekrana girdiğiniz değer bir sayı değildir yazdıralım. Sonra da kullanıcıdan yine bir değer girmesini isteyelim. Yani sayı değişkenine yine input diyorum ve bir sayı giriniz. Bu sefer sayıyı büyük harflerle vurgulayacağım. Bir sayı giriniz yazdım. Ama eğer bu döngü bozulursa, yani kullanıcı sayı değişkeninin değerine bir sayı girerse bu sefer de ekrana teşekkürler bir sayı girdiniz Yazdıralım ve kodumuzu bitirelim. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bir sayı giriniz diyor. Ama ben buraya bir sayı girmezsem girdiğiniz değer bir sayı değildir. Bir sayı giriniz diyor. Yani benden yeniden bir sayı girmemi istiyor. Ve ben sayı girene kadar da bu devam ediyor. Mesela şimdi bir sayı girelim. Gördüğünüz gibi teşekkürler bir sayı girdiniz dedi ve kodumu bitirdi. Bu şekilde biz kodumuzu bir döngüye almış olduk. Ama arkadaşlar biz her zaman programlarımızda bir girdinin sayı olup olmadığını veya bir yazı olup olmadığını kontrol etmeyeceğiz. Bazen de girdinin geçerli bir T C kimliği veya geçerli bir e-posta olup olmadığını da kontrol etmemiz gerekebilir. Bunu da bir örnekle yapalım. E-posta örneğinden gideceğim. Daha kolay olacak çünkü. E-posta diye bir değişken oluşturalım. Ve bunun değerini input'ta kullanıcıdan alalım. E-posta adresinizi giriniz yazıyorum. Şimdi bu e-posta adresinin geçerli olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Yani tüm e-posta adreslerinde mutlaka olan şeyleri kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela her e-posta adresinde ne vardır? Bir et işareti ve en az bir tane nokta vardır. Mesela bu iki karakterin girilen e-posta adresinde olup olmadığını kontrol edip e-postanın geçerliliğini tespit edebiliriz. Hatta bunu yine bir döngüde yapalım. Bir önceki örnekte ne yapmıştık? While not kullanmıştık. Şimdi bizim e-posta adresinin geçerli olması için ne gerekiyordu? Et işareti ve nokta bulundurması gerekiyordu. O zaman şöyle kodumuzu yazalım. İşaretimi buraya koyuyorum tırnak içinde ve in e-posta. Bunu da şöyle parantez içine alalım. Burada and yazıyorum. Çünkü bir tane daha koşulu yazacağım. Bu sefer de noktanın var olup olmadığını kontrol edeceğiz. Bu şekilde kodumu yazdım. Ama arkadaşlar şimdi ben bu şekilde bunu bırakıp kodumu yazmaya devam edersem kodum bittiğinde çalıştırdığımda istediğim gibi çalışmaz. Çünkü arkadaşlar bilgisayar bu kodu şu şekilde anlayacak. E-postanın içerisinde et olmadığı sürece ve nokta olduğu sürece şunları yap demiş olacak. İkisinin de varlığını kontrol etmek istiyorum. Ama buradaki not sadece buradaki kodum için geçerli.
Yani buradaki noktanın kontrolü için geçerli değil. Bu sorunu nasıl düzeltirim? Buradaki kodlarımı parantez içine alırım. Yani et işareti ve nokta e-postanın içinde olmadığı sürece demiş oldum. Oluşacak hatadan bu şekilde kaçındım. Şimdi eğer bu iki işaretten biri veya ikisi kullanıcının girdiği girdide yoksa ekrana bu geçerli bir e-posta adresi değil yazalım. Sonra da kullanıcının yeni bir e-posta adresi girmesini isteyelim. Geçerli bir e-posta adresi girin yazalım bu sefer. Ama eğer girdiğimiz e-posta adresinde at ve nokta varsa, yani geçerli bir e-posta adresi girmişsek bu döngü bitecek ve bu sefer ekrana ne yazacağız? Tebrikler, e-posta adresinize sitemize giriş yaptınız yazalım. Şimdi kodumu çalıştırıyorum. Eğer buraya içinde at veya nokta bulundurmayan bir e-posta adresi girersem bu geçerli bir e-posta adresi değil, geçerli bir e-posta adresi giriniz yazar. Mesela farklı bir şey deneyelim. Diyelim ki meryem ile kodlama at gmail dedim. Burada gördüğünüz gibi at işaretini kullandım ama nokta işaretini kullanmadım. Gördüğünüz gibi nokta işaretini kullanmadığım için yine bu geçerli bir e-posta adresi değil diyor. Aynı şeyi et işareti kullanmadan yaparsam da yine aynı sonucu alırım. Ama iki işareti de kullanırsam girdiğimde gördüğünüz gibi tebrikler, e-posta adresinizde sistemimize giriş yaptınız diyor. Çünkü döngü bitiyor ve bu sefer buradaki satıra geçiyor program. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomda sizlerle Python'da input komutuyla kullanıcıdan aldığımız girdiyi sorgulayarak, kontrol ederek programlar yazdık. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.